Merhaba, ben Emir Tatyüz. AYTEN KEMAL AKINAL Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Bu projemizde aktif deprem kuşağında bulunan ülkelerde deprem sonrası depremzedelerin geç tespiti ana sorun olarak ele alınmıştır. Bu sorunun çözümü olarak geliştireceğimiz mobil operasyon merkezi komutasındaki örümcek robotlarımız sayesinde depremzedelerin tespitinin minimum süreye indirilmesi hedeflenmektedir. Projemizi diğer benzerlerinden farklı kılan, üzerinde kullanmak için geliştirmeyi planladığımız elektrik potansiyel sensörüdür. Bu bahsettiğimiz sensör şu anda farklı ülkelerde test aşamasında olup daha gerçek hayata geçirilememiş bir projedir. Biz kendi mühendis ekibimizle, kendi milli yerli mühendis ekibimizle bunu hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bu sensör sayesinde depremzede tespitinde ses ve görüntüye ek olarak depremzedelerin beyin dalgalarını ve kalp atışlarını uzaktan tespit ederek onlara ulaşmayı hedeflemekteyiz. Robotumuzda kamera, ışık, sesli iletişim kartı ve az önce bahsettiğim elektrik potansiyel sensörünü kullanmayı planlıyoruz. Projemizin ana amacı depremzedeler olsa da çığ veya kayıp insanların tespitinde kullanabilir. Proje hedefimizde tüm parçaların %100 yerli ve milli olmasını, bu sayede kendi imkanlarımız ile maliyeti minimuma indirmeyi hedeflemekteyiz. Bu sayede projemiz hem kullanıma hem de ihracata hazır hale gelecektir. Projemizin mobil operasyon merkezi içinde robotlarımızı kullanacak insanlar eğitmeyi hedefliyoruz. Bunun sayesinde ek olarak ülkemiz için ek bir istihdam kaynağı olması da projemizi öne çıkaran unsurlardan bir diğeridir. Tüm bunlar ile projemiz gerçekleştiğinde farklı afet türlerinde can kayıplarının minimuma inmesi ve ekonomik yönleriyle ülkemize büyük bir katkı sunmasını bekliyoruz ve buna inanmaktayız.